Herkese merhaba. Ee, tekrar sizlerle görüşmek oldukça güzel. Ee, geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın röportajı nedeniyle e, gelen e, tüm e, güzel dileklerinize ve eleştirilere de tabii ki teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. E, gündeme bomba gibi düşen bir röportajdı. Öncelikli olarak hem e, Sergen Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kameraman arkadaşımız Barış Lütfü Seven başta olmak üzere. Tabii bu röportajdan sonra çok saçma sapan iddialar ortaya çıktı ama yaklaşık yedi senedir aralıksız A-Spor'da çalıştığımı sizlere söyleyeyim. Herhangi bir ayrılık yaşamadım. Ee, sürekli olarak A-Spor bünyesindeydim ve ayrılmayı da düşünmüyorum. yedi sene değil belki yetmiş sene daha çalışacağım. Allah inşallah o günleri göstersin diyorum ve bu konuyu daha fazla uzatmadan da başlamak istiyorum. Sergen Hoca'yla röportaj yaptık. Herkes soruyor nedir Beşiktaş'ta durum diye. Sergen Hoca çok açıklayıcı, çok akıcı cevaplar verdi. Ama tabii bazı satır aralarında sizlerle paylaşmak istiyorum. Sergen Hoca sözleşme kesinlikle şu anda benim gündem maddem değil diyor. Sergen Hoca'nın tek istediği sezon planlaması ve yapılacak transferlerin şekillenmesi. Biraz dinlenme süresi var. Dinleneceğini kendisi de söylemişti. Şunu hemen belirteyim. Ee, Sergen Hoca önümüzdeki hafta içerisinde İstanbul'a gelecek ve burada yönetimde bir toplantı yapacaklar. Sayın Başkan ve Emre Koca da değerli yönetici ve Cenk Sümer'le birlikte biliyorsunuz spor, Futbol A Ş'nin yöneticilerinden Sayın Cenk Sümer'le bir toplantı gerçekleştirecekler ve bu toplantının ardından da çalışmalar başlayacak. Transfer öyle ha deyince bitmiyor biliyorsunuz. Bu konuda da başkan oldukça haklı ama hocanın da kafasında bazı isimler olduğunu söyleyelim. Ee, özellikle e, öncelikli olarak Ghezzal transferinin bitirilmesini istiyor hoca. Ghezzal'ın yeniden Beşiktaş'a kazandırılmasını istiyor ki şunu net bir şekilde sizlere ifade edebilirim. Ghezzal da hem hoca ile hem başkanla yapmış olduğu konuşmalarda Beşiktaş'ta kalmak istediğini, İstanbul'u çok sevdiğini, Beşiktaş'ı ve Beşiktaş taraftarını çok sevdiğini belirtiyor. Beşiktaş yeni bir kiralama teklifinde bulunmayı planlıyor. E, satın alma e, bonusuyla birlikte diyelim. Ve geçelim diğer transferlere. Tabii ki santrafor Aboubakar'ın kalma ihtimalini oldukça düşük görüyorum. Almış olduğum izlenim bu yönde. Ee, Aboubakar'ın Sergen Hoca dakika seksen yedide çıktığında yapmış olduğu hareketler nedeniyle Sergen Hoca'nın kendisine biraz buruk olduğunu söyleyebilirim. Yine keza e, Aboubakar'ın sakatlığı nedeniyle oynayamadığı son haftalar var. E, uzun bir süre oynayamadı ve santraforsuz oynadı Beşiktaş. Yine de çok ciddi bir başarı, iki kupayı birden kazandı siyah beyaz takım. Aboubakar pek düşünülmüyor çünkü hem Sergen Hoca tarafından hem de yönetim tarafından işin ekonomik boyutu da Aboubakar'ın isteği oldukça fazla olduğu için Beşiktaş yönetimi de e, bu yükü kaldırabileceğini düşünmüyor açıkçası ve yeni alternatifler masada. E, geçtiğimiz yılda hoca istemişti. Seferovic ismi hocanın hala kalbinde olan bir isim.
Benteke biliyorsunuz şu anda boşta Benteke ama yıllık üç buçuk milyon euro istiyor ve imza parası da beş milyon euro olabilir mi? Olma ihtimali şu anda çok uzak ama olmaz diye de bir şey söylemek mümkün değil. Ee, onu da belirteyim. Şu andaki öncelikli olarak Beşiktaş'ta planlanan hem Sergen Hoca'nın hem Sayın Başkan'ın ve Sayın Emre Kocadağ'ın e, bu üçlü oldukça koordineli bir şekilde çalışıyor. Sayın Cenk Sümer'i de dahil edelim. E, sürekli olarak Sergen Hoca'nın yanında. Çok koordineli, çok iyi bir sistem içerisinde çalışıyorlar ve bu sistemin bozulmasını da istemiyor Sergen Hoca. Özellikle transfer konusunda e, Ghezzal transferinden bahsettik. Rosier'in kalacağını e, umut ediyor Sergen Hoca. E, Ghezzal ve Rosier'in mutlaka takıma yeniden kazandırılması görüşünde ki başkan da aynı görüşte şüphesiz. Her iki futbolcu da kalmak istiyor. Ben bu iki transferde çok ciddi e, kafalarını karıştıracak astronomik rakamlar olmadıktan sonra iki futbolcunun da Beşiktaş'ta kalmasını beklediğimi söyleyeyim. Salih Uçan transferi de yine teknik direktör Sergen Yalçın'ın istediği bir transferdi. Salih Uçan'ı da e, önümüzdeki yıl Beşiktaş orta sahasında göreceğiz. Atiba, her sene aynı şeyi söylüyoruz ama adam gerçekten e, kırk maçın üzerine çıkıyor. Bakalım önümüzdeki sene kırk maç oynayacak mı? İnşallah oynar. Çok başarılı bir futbolcu ama zaman zaman rotasyonla Salih'in olacak olması e, da Beşiktaş adına Beşiktaş'ın elini kuvvetlendirecek bir transfer olacağını düşünüyorum. Sergen Hoca ayrılmayı düşünmüyor. Sergen Hoca neden ayrılmayı düşünmüyor? Onu da söyleyeyim. Ee, Sergen Hoca taraftarın desteğini her zaman arkasında hissediyor. Sayın Başkan'ın desteğini arkasında hissediyor. Şunu söyleyeyim. E, ben Sergen Hoca'nın başkanla bu kadar iyi diyalog içerisinde ve birbirlerini ben bu kadar çok sevdiklerini bilmiyordum. Çok büyük saygı duydum. Sayın Başkan'a da aynı şeyi e, söyleyebilirim. Onun da yapmış olduğu çalışmaları Sergen Hoca'nın e, çok ama çok güzel bir şekilde anlatması da e, çok güzeldi. E, Sayın Başkan gerçekten ekonomik anlamda Beşiktaş kulübünü yukarıya çıkartmak için elinden geleni yaptığını söylemişti Sergen Yalçın. Ve tıpkı geçtiğimiz sene olduğu gibi ekonomimizi düşünerek transfer yapacağız. Ama unutmamamız gereken de bir yol var. İki kupa geride kaldı. Şampiyonlar Ligi'ni oynayacağız dedi. Ve biraz olsun e, geçtiğimiz senenin limitlerine çıkacağız. Bu da on beş Haziran'da e, açıklanacak. Limitlerle birlikte Beşiktaş'ın yol haritasını çizecek ama ben e, ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek Beşiktaş'ın e, limit konusunda Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerekli yardımı yapacağını düşündüğümü söyleyeyim. Ve e, sizlere şunu da belirteyim. Sergen Hoca asla ve asla Beşiktaş'tan kopmak istemiyor. Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. En kısa sürede de Sayın Başkan'la el sıkışıp e, yollarına devam ettiklerini açıklamalarını bekliyorum. Ama çok ince ayrıntılar da var. Hoca şunu söyledi. Görevdeyken arkamdan başka hocalarla görüştüler. Bir daha bunların da yaşanmamasını istiyor ve bunun garantisini de istiyor e, teknik direktör Sergen Yalçın yapacağı toplantıda. Çünkü bu olay gerçekten hocayı oldukça üzmüş ve yıpratmış. O dönem e, bunu hiçbir şekilde Dışarıya lanse etmedi ama oldukça üzülmüş bu durumdan. Artık bu tip olayların yaşanmasını istemediğini söyleyecek Sayın Başkan'a ve Sayın Başkan'ın da vereceği cevap tabii ki burada yeni sözleşmede belirleyici olacağını söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.